Ambulanslarla birer birer getirildiklerinde hastanede çığlıklar koptu. Yakınları ağlıyordu. Acı içinde kıvranan üç çocuk her gün dolaştıkları sokakların artık tehlikeli olduğunu Hasan'ın ölümüne tanık olarak öğrendi.
Annelerimiz, babalarımız bizi bizi korkudan okula gönderemiyorlar.
Korkuyoruz. Korkuyorlar. Evet.
Hasan Yılmaz dokuz yaşındaydı. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde yaşıyordu. Evi teröristlerin yollarına barikatlar kurduğu, polisin operasyon yaptığı mahallelerden birinde Tekel mahallesindeydi. Çatışmalar yüzünden o da dört gün sokağa çıkamadı, yasaktı. İki gün sonra her zaman olduğu gibi kardeşi ve kuzenleriyle birlikte oynamak için dışarıdaydı. Evlerinin duvarları delinmiş, camları kırılmış, yolları tahrip edilmiş sokakta dolaştılar. Yatılı bölge okulunun yakınındaydı dört çocuk. Yolda yerde bir cisim buldular. O cisim patlamamış roket mermisiydi. Merakla dokunduklarında patlama oldu. Hasan Yılmaz oracıkta öldü. altı yaşındaki kardeşi Mazlum, kuzenleri on yaşındaki Ümit ve altı yaşındaki Mert ise yaralandı. Üç çocuğa ilk müdahale Silvan Devlet Hastanesi'nde yapıldı. Sonra Diyarbakır'a sevk edildi yaralı çocuklar. Anneleri, babaları olayı duyup hastaneye koşan yakınları gözyaşlarına boğuldu. Hasan Yılmaz'ın ölümüne sebep olan roket atar mermisi neden evlerin arasındaydı? Çatışmalardan sonra Silvan'ın sokakları temizlenmemiş miydi? Soruşturma başlatıldı. İlk açıklama Diyarbakır Valiliğinden geldi. Valilik Silvan'da günler süren çatışmalar sırasında güvenlik güçlerinin roket mermisi kullanmadığını duyurdu. Merminin teröristlerce kullanılmış olabileceği açıklandı.
Evet.
Hasan Yılmaz dokuz yaşındaydı. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde yaşıyordu. Evi teröristlerin yollarına barikatlar kurduğu, polisin operasyon yaptığı mahallelerden birinde Tekel mahallesindeydi. Çatışmalar yüzünden o da dört gün sokağa çıkamadı, yasaktı. İki gün sonra her zaman olduğu gibi kar ambulanslarla birer birer getirildiklerinde hastanede çığlıklar koptu. Yakınları ağlıyordu. Acı içinde kıvranan üç çocuk her gün dolaştıkları sokakların artık tehlikeli olduğunu Hasan'ın ölümüne tanık olarak öğrendi.
Annelerimiz, babalarımız bizi bizi korkudan okula gönderemiyorlar.
Korkuyoruz. Korkuyorlar.
Kardeşi ve kuzenleriyle birlikte oynamak için dışarıdaydı. Evlerinin duvarları delinmiş, camları kırılmış, yolları tahrip edilmiş sokakta dolaştılar. Yatılı bölge okulunun yakınındaydı dört çocuk. Yolda yerde bir cisim buldular. O cisim patlamamış roket mermisiydi. Merakla dokunduklarında patlama oldu.
Hasan Yılmaz oracıkta öldü. altı yaşındaki kardeşi Mazlum, kuzenleri on yaşındaki Ümit ve altı yaşındaki Mert ise yaralandı. Üç çocuğa ilk müdahale Silvan Devlet Hastanesi'nde yapıldı. Sonra Diyarbakır'a sevk edildi yaralı çocuklar. Anneleri, babaları olayı duyup hastaneye koşan yakınları gözyaşlarına boğuldu. Hasan Yılmaz'ın ölümüne sebep olan roket atar mermisi neden evlerin arasındaydı? Çatışmalardan sonra Silvan'ın sokakları temizlenmemiş miydi? Soruşturma başlatıldı. İlk açıklama Diyarbakır Valiliği.